Merhaba dostlarım, bugün İBAX Airdrop ile ilgili ciddi bir hatırlatma yapacağım. Eğer İBAX Airdrop'una katıldıysanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İBAX Airdrop'un sonuna geldik dostlarım. Şubat'ın birinde bitiyor. Bu nedenle Twitter'dan yetkililer tweet atmış, demiş ki İBAX Airdrop'un sonuna geliyoruz. Cüzdanınızı oluşturun, İBAX Airdrop'una cüzdanınızı bağlayın diye. Eğer cüzdanınızı oluşturmadıysanız bu videoda cüzdan oluşturmayı ve de cüzdan bağlamayı göstereceğim. Benim izleyicilerimden herhangi birinin bu adımları yapmayıp da İBAX token'ını kaybetmesini istemem dostlarım. Sonuna kadar izleyin. Sonradan airdrop bittiğinde ben neden İBAX token alamadım, I B X G token alamadım diye ağlamayın dostlarım. Hemen geliyoruz. Aşağıdan profilimize tıklıyoruz. Bakın buradan günlük sandık açabiliyoruz. Eğer hala üye olmadıysanız bu airdrop'a dostlarım, benim yirmi dört bin sekiz yüz puanım var. Ee, şu anda üye olup yani ocağın sonuna kadar hiç fark etmez. Airdrop bitimine üç dört saat kala bile üye olabilirsiniz. Ve de yarım saat kırk beş dakikada dostlarım yirmi sekiz bin kaçtı? yirmi dört bin puanı toplayabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Burada retweet görevleri var alt alta. iki bin e, puan veriyor, beş bin puan veriyor, üç bin puan veriyor. Bunları toplaya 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 dostlarım e, yarım saat kırk beş dakika içerisinde yirmi dört bin puanı kolaylıkla yaparsınız. Aşağı üye olma linkini üye olma videosunda bırakırım. Hemen geliyoruz dostlarım. Tıklıyoruz, bakın aşağıda Get I B X G var. Çıkış yaptı. Tekrar giriş yapıyoruz dostlarım. üç noktayı tıklıyoruz dostlarım. Aşağıda pardon üç noktayı tıklıyoruz dostlarım. En alt iniyoruz. Get I B X G diyoruz. Bakın. Sizde burada böyle gözüküyorsa dostlarım cüzdanınızı oluşturmamışsınızdır. Cüzdanınızı bağlamamışsınızdır. Hemen cüzdanımızı oluşturalım. Create Wallet diyoruz. En alttakini tıklıyoruz dostlarım. Bakın ben cüzdan oluşturmuşum. Ama nedense cüzdanımı bağlamamışım. Bakın bunu kopyalıyorsunuz. Geri geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz dostlarım. Submit diyorsunuz. Sizden onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum diyorsunuz dostlarım. Tamam. Onayladı. Şu anda cüzdan adresimizi kaydetti dostlarım. Evet dostlarım, cüzdan adresimizi bağlamış bulunmaktayız. Cüzdan adresi oluşturamıyorum. Çünkü ben daha önceden oluşturmuşum. Bu videoda cüzdan adresi oluşturup da e, cüzdanı bağlamayı gösterecektim ama maalesef ki gösteremiyorum. İlk çekmiş olduğum İBAX airdrop'unu aşağı bırakacağım. Detaylı olarak dostlarım orada anlatmıştım. Detaylı olarak bakarsınız, adım adım ağır ağır yaparsınız. Benim izleyicilerimden bir tanesinin çıkıp da abi ben İBAX e, airdrop'unda cüzdanımı bağlayamadım, paramı alamadım demesin bana. Çok pis kızarım dostlarım. G-Box airdrop'unda da böyle oldu. üç dört tane dostlarım, arkadaşlarım geldi bana dedi abi ben cüzdanı e, G-Box airdrop'unda da claim etmek gerekiyordu. Claim etmedim abi. Aman abi seni izlemedim. Videonu kaçırmıştım falan. Çok sinirlendim. Burada da aynısının olmasını istemiyorum dostlarım. İhmal etmeyin dostlarım. Daha önce e, yüklemiş olduğum iBax airdroplarına da bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlarım. Bana Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa Twitter'dan sorabilirsiniz. Saat kaç olursa olsun. Evet, airdrop'a katılıyoruz arkadaşlar. Sizde İngilizce olacak. Ben sayfayı buradan Twitter'dan bize izin istiyor arkadaşlar. İznimizi veriyoruz. Bakın burada bizden bir tane Türkçe'ye çevirelim şunu. Bizden bir cüzdan adresi istiyor arkadaşlar. Bu cüzdan adresini nasıl çıkartacağız? Hemen bir gidelim bakalım. Connect diyelim. Tamam, bağlan işte. Tamam, bağlandı arkadaşlar. Bir tanesine bağlandı. Geri mi gidiyoruz? Evet. Create or import diyor. Account diyor. Bir hesap aç diyor. Evet arkadaşlar, bakın benim bir tane cüzdan adresi oluşturdum şu an. Bunu kopyalıyorum. Bizden orada bir cüzdan adresi istemişti. Geliyoruz. Burada birkaç yerini keseceğim ben videonun. Çünkü kendi cüzdan e, on iki tane kelime veriyorlar ya, o kelimeleri gördüğüm için yani o ilerleyen adamlar da size de on iki tane kelime verecekler. Ben o kelime verdikleri tarafları falan kestim. Sizden o on iki kelimeyi girmenizi isteyecekler. Şifre isteyecekler. Kendi belirlediğiniz şifreyi gireceksiniz. Tamamlamış olacaksınız. Submit diyelim arkadaşlar. Bakın submit diyoruz. Success diyor. Pending diyor. Beklemede diyor. Onaylandı mı? Galiba onaylandı arkadaşlar.